Evet hocam.
Merhabalar. Bugün Genel Cerrahi Kliniği olarak açılışımızı yapmaktan gurur duyuyorum. Bir kadın genel cerrah olarak birçok hastanın ihtiyacına karşılık getireceğiz diye düşünüyorum. Özellikle anorektal bölge dediğimiz makat bölgesi hastalıkları ile ilgili cerrahileri, kilo vermede yardımcı olan Konya'da ilk ve tek uygulanılan yutulabilir mide balonu uygulamasını ve birçok cerrahi yöntemi sizler için yapmaya devam edeceğiz. Daha önce çalıştığım birçok kurum oldu. 13. yılım Konya'daki. Umarım bundan sonraki dönemimizde de birçok hastanın memnuniyetiyle ayrılmasına sebep oluruz. Tüm ihtiyacı olan Konyalılara hem teşekkür ediyorum hem her zaman kapımız sizlere açık diyorum. Teşekkür ederim.
Yerinizi bir tarif edebilir misiniz hocam? Ve önce sosyal medyanız varsa onu söyleyin.
Sosyal medyam var. Op.dr.Senay Uysal Sürücü Instagram adresim. Sosyal medyayı aktif olarak kullanıyorum. Oradan soruları cevaplıyorum ihtiyaç olduğunda. Melikşah Mahallesi Ülkü Sokak'tayız. Yeni Yol Konakları'nın karşı tarafında.
Saatleri ne zaman açıksınız hocam?
Sabah saat 9, akşam saat 6 arasında cumartesi günü de dahil olmak üzere tüm hastalarımızı bekliyoruz.